Merhabalar, ben Ece Yalım, endüstri ürünleri tasarımcısı, iç mimar. Neden böyle bir etkinlik olmalı? Çünkü firmalar tasarımcılarla yan yana gelmeli. Senelerdir bunun altını çizmeye çalışıyoruz. Benim çok sektör konuşmalarım da vardır. Bizler sac ayağının bir parçasıyız tasarımcılar olarak. Ama firmalar olmadan bir hiçiz. Üretim olmadan, ortada dokunulabilecek ürünler olmadan yine bu sadece resim olmakta kalır. Şimdi böyle bakınca bu etkinliğin önemi bence çıkıyor ortaya. Bu paydaşların bir araya gelmesi gerekiyor ama geldiği zaman da başarı öykülerinin bir şekilde sergilenmesi gerek. Açıkçası bu etkinlikle ilgili beni en heyecanlandıran kısım sadece özgün tasarım peşinde koşan ve bunları hayata geçirmiş firmaların bu etkinlikte yer alacak olması ve dolayısıyla da buraya gelen, ziyaret eden diğer firmaların hem bu dediğim gibi başarı öyküleri hem de tasarımcılarla aynı platformda buluşarak kafalarındaki soru işaretlerinden kurtulmaları, belki yeni birlikteliklerin ortaya çıkması. Yani aslında tasarım kelimesinin altını doldurmak. Çünkü çok tabii firmayla karşılaşıyoruz biz. Herkes şu anda kelime olarak tasarımın farkında ama gerçekten ne yapıyoruz? Neden buna bu kadar emek sarf etmeliyiz? Neden bu kadar meşakkatli bir yola hem onlar hem biz girmeliyiz? Bunu çok iyi anlatmak lazım. Ve bu anlamda yol almış firmaları da alkışlamak lazım. Bu etkinlik bunu sağlayacak. Bu bir fuar değil, aslında bir sergileme. Pek çok fuarımız oluyor. Fuarda bir sürü firma kendilerini sergiliyorlar. Ama biz burada tamamıyla özgün tasarıma değer veren firmaları bir arada görmek istiyoruz. Bunu yaparken de sadece mobilya değil, birbirini destekleyen, tamamlayan, bir mekanı giydirebilecek pek çok ürünün de aslında bu etkinlikte bir araya gelmesini hayal ediyoruz. Bu belki de etkinliği ilk yapan olay olacak. Nitelik burada artık niceliğin önüne geçecek. Yani yüzlerce firmanın olduğu fuarlara gidiyoruz, tamam. Ama bir süre sonra aynı şeyleri görmekten sıkılıyoruz. Burada nitelik az firma belki ama tamamıyla tasarımla değer bulmuş, hem insanların hayatına değer katmış hem de firmaların kimliklerine değer katmış ürünlerle karşılaşacağız. Platformlar, konuşmalar olacak. Dolayısıyla ziyaretçi olan gelen, ziyaretçi olarak gelen firmaların da burada kafalarındaki bir takım sorularla artık yani o soruların cevaplarını bulacağını umuyorum.
Beni komitenin içerisinde yer almaya iten temel sebep bu etkinlikte özgün tasarımların yer alacak olması. Bu amaca gönül vermiş, emek harcamış firmaların burada yer alacak olması. Dolayısıyla Türk tasarımının geldiği noktayı aslında sergileyebilecek bir etkinlik olması, özendiren, motivasyonu arttıran bir etkinlik olması. Hele bir de tabii ki jüri grubundaki çok değerli, yine bu anlamda çok fazla emek sarf etmiş arkadaşlarımı görünce buraya davet edilmekten açıkçası gurur duydum. Kendi açımdan değerlendirdiğimde de otuz seneyi aşkın bir süredir ben bu mesleğin içindeyim. Yani mezun olduğum andan itibaren. Çok çalıştım, çok ürün hayata geçirebilmek için çaba sarf ettim. İşin okul tarafında, akademisyen tarafında oldum. Sektörlerle buluşmalarda bir araya geldim ama hep aslında altını çizmek istediğim şey şuydu. Bu çok kolay değildir bir ürünü hayata geçirmek. Çok emek var, çok zaman var. E, firmaların yatırdıkları bütçeler var. Ve bir ürünü bazen kopyalamak çok kolay. Ki bu bizim başımıza çok geldi. Hep bunun yanlış olduğunu, oysa özgün bakış açısının hem başka insanların hayatına katma değer getirdiğini hem de firmalara getirdiğini vurgulamak istedim. Şimdi böyle bakınca bu komisyonun içerisinde olmak bu misyonu yerine getirmek adına benim için büyük bir adım. O yüzden de hani hepimiz bu konuda elimizden geldiği titizlikle etkinliğe katkı vermeye çalışıyoruz. Komisyonun katkısı ne olacak? Tabii ki birbirimizin eksiğini tamamlayarak bu etkinliği olabilen en iyi formatta hayata geçirip ilk hızı vermiş olacağız. Tabii ki eksikler olacak ama en azından bir ikincisi yapılacağı zaman onların bile planlarının altında neler olmalı, bunları konuşacağız, paylaşacağız. Süreçten biz de öğreneceğiz mutlaka. Fakat bir seçici komisyon olması tabii ki çok önemli. Gerçekten konusunda çok deneyimli arkadaşlarım, meslektaşlarım var. Çok iyi bir sonuç çıkacağına gönülden inanıyorum. Mobilya endüstrisi birçok diğer sektöre göre aslında gerçekten lokomotif diyebilirim ben. En önemli konu sanırım tasarım konusunda tabii kelimenin altının çok iyi doldurulması. Hepimiz kullanıyoruz, firmalar kullanıyor. Bunun bir katma değer olduğunun farkındayız, farkındalar. Ama gerçekten tam olarak bunun bir tasarım sürecinin bir firmaya ne getirip ne götüreceğini çok iyi anlamaları gerekiyor. Bu etkinliğin de bu konuda faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü bazen insanın doğasında var kolaya kaçmak. Çok satılan, çok tercih edilen, çok sevilen ürünlerin hemen şöyle azıcık değiştirerek benzerini yapmak çok kolay.
Firmaları da tabii çok da suçlayamıyorum çünkü sonuçta satış çok önemli bir mesele. Ama e, maalesef global anlamda var olmak, bir markanın, bir ismin var olması, hayatını devam ettirebilmesi, sürdürülebilir olması o anı kurtarmaktan çok daha önemli. Şimdi bunun çok iyi anlaşılması gerekiyor. Burada da tabii ne oluyor? Tabii yine e, tasarım, özgün tasarım, hikayesi olan tasarım, e, bir probleme yanıt veren tasarım gibi bizim görevlerimiz değil mi? Tasarımcılar ortaya çıkıyor. E, doğru eşleşmelerin yapılması, doğru hedeflerin belirlenmesi konusunda firmaların aydınlatılması e, çok önemli. Yani önümüzde çok iyi örnekler var. Ben hemen onun gibi olayım tam bir çözüm değil. Aşama aşama oraya ulaşmak, hazmetmek, malzemeyi işte tasarımcıyla buluşturduğunuzda, kendi bilgi birikiminizi tasarımcıyla buluşturduğunuzda nasıl yol alıyorsunuz? Bunu anlamak, anlatmak. Yani gerçekten bu sadece biz tasarımcı tuttuk, tutacağız, hadi çalışalımla bitecek bir şey değil. Önce kendinizi de tasarımcıya, hedeflerinizi çok iyi ifade etmeniz lazım. Doğru briefler vermeniz gerekiyor. Aksi halde yolculuklar ayrılıklarla bitebiliyor. Hiç kimse için tabii bu hoş bir durum değil ve o zaman da tabii tasarımcıdan ürkmeye başlıyorlar. Bunun ortadan kalkması için bu etkinlikler çok değerli. Özellikle de bugün üstüne çalıştığımız ve bu birliktelikleri yaratmaya çalıştığımız ortam bizim bu konuda çok hassas olacağımız bir ortam olacak. Sektörün bunu aşması gerekiyor diye düşünüyorum. Şu anda benim için en değerli konu bu. Bir sürü güzel tasarım var dışarıda ama ben neye değer veriyorum? Ben kalıcı tasarıma değer veriyorum. Şöyle ki yani kendi ürünlerimizde de bizim on on beş yaşında olan ürünlerimiz var. Hala dışarıda kullanılan, hala yeni iç mimar meslektaşlarımın alıp mekanlarına koydukları. Mesela bu benim için çok büyük bir haz. Aynı şekilde diğer meslektaşlarımın ürünlerini de değerlendirirken sanırım bunu arıyorum. Yani anlık parlamış böyle heykel gibi ikonik tasarımlardan ziyade yerini edinmiş, hatta gelecekte de hani bunu görebiliyorsunuz. Yani bu ürün kalıcı bir ürün. İyi ki yapılmış, hatta keşke ben yapsaydım dediğiniz ürünler benim için çok değerli. Çünkü çok büyük yatırımlar bunlar. Çok zaman, emek. Yani gerçekten de Uzun vadeli olmalı. Benim için sürdürülebilirlik sadece malzemenin geri dönüşümlü olabilmesi falan, onların dışında uzun bir hayatı olsun. Gerekirse evrilsin. Böyle baktığım zaman da açıkçası birazcık daha benim jenerasyonuma yakın tasarımcıları başarılı bulduğum eserleri var. Ha, isim vermek çok doğru mu bilmiyorum. Mesela Tanju Özelgin benim için şu anlamda çok değerli. Bugünün teknolojisini ve gerek sunum açısından, gerek malzeme açısından ve kendi tasarım dilini çok iyi bir araya getirdiğim, getirmiş bir örnek. Ben mesela genç tasarımcı olsam izlerim. Yani nasıl bu yeni teknolojilerle kendi varlığını bu kadar iyi entegre edebiliyor diye. Genç arkadaşlarımdan da çok beğendiğim var. Onlardan isim vermem. Hepsi de böyle keyifle izlediklerim var ama hepsi beğendiklerimin odağında gerçekten kalıcı ürünler tasarlayanları görüyorum. Bu sektör için gerekli. Kendi gençliğime baktığım zaman tabii böyle hoşuma giden, hedef aldığım tasarımcılar oldu. Onları daha rahat söyleyebilirim. Mesela Philippe Starck, Fransız tasarımcı. Onun farklı sektörlere ve aynı zamanda iç mimariye de birlikte tasarım yapabiliyor olması beni çok etkilemişti. Ve böyle hafif mizahi bir yaklaşımı vardır. O da tasarımlarını kendi ismini görmeden dahi ayrıştırabildiğim tasarımları vardır. Bu zamanlarda da Patricia Urquiola, onu çok çok beğeniyle izliyorum. Çünkü onda da yine aynı şey var. Yaptığı ürünlerde kalıcılık var ve kesinlikle kendi kültürünü çok iyi yansıtabiliyor. Kendi dilini yeni teknolojiyle ama aynı zamanda da handcraft, el yapımı ürünlerle çok güzel bir araya getirebiliyor. O anlamda hani bana sorarsanız beğendiğim tasarımcılar da onlar ve ürünleri tabii ki. Herkesin kullandığı alanlara yer alan ürünler, mesela bir hastanede, okulda, bir kafeteryada çok kişiye ulaşabilen ürünlerimizi daha çok seviyorum. Nedir mesela? E, aydınlatma ürünlerinden, mesela oğlumun okuluna gittiğim zaman koridorlarda gördüğüm ya da hastaneye gittiğim zaman gördüklerim var. Mesela bunlar benim için çok değerli. Çünkü hakikaten e, orada kullanıcının hisleriyle oynamak istediğimi biliyorum ve ben de o anda onun kullanıcısı durumuna düşüyorum. Mesela o çok keyifli. Bir de böyle daha günlük mesela çay bardaklarımız var. Onlar da çok e, benim geçmişimle, gençliğimle, ailemle yaşadığım e, bir takım deneyimlerle ilgili referanslar var. Çünkü projenin çıkış noktası da oydu. E, Omnia serisi. Bizim geçmişimizle geleceğimizi bir araya getiren bir tasarım olsun istenmişti. Dolayısıyla da ben orada çok şey referanslar kullandım. Genç kızken yaşadıklarım, işte çay bardakları ile ilgili e, Onları sunarken misafirlere, işte onları birbirine karıştırmamak için mutfağa gittiğimde bir sürü böyle kendime göre yöntemler geliştirdim. Oysa ki bizim tasarımlarımızda ufak referanslar var ona cevap veren. Mesela onu seviyorum çünkü orada benden çok şey var üründe. Ama hani vazgeçemediğiniz derseniz tabii hiçbirisinden vazgeçemem. <laughs> Değil mi? Oldu değil mi?